Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte alın kırışıklıklarınızı yok edecek muhteşem bir ev yapımı maske tarifi paylaşıyorum. Maske tarifine başlamadan önce kanalıma abone, hala abone değilseniz abone olmayı, paylaş butonunda sevdiklerinizle paylaşmayı, küçük küçük yorumlar bırakmayı unutmayın. Ayrıca yeni açtığım Evimin Lezzetleri kanalıma da e, bakmayı, oradaki videoları da seyretmeyi, kanalıma da abone, bana destek çıkmak için kanalıma da abone olmayı unutmayın. Oradaki yeme-, yaptığım yemekler, evde sürekli yaptığım lezzetine ve tariflerime güvendiğim tarifleri, e, paylaşıyorum sizinle, sizlerle. Mutlaka seyredin ve paylaşın. Öncelikle alın kırışıklıkları neden olur? yirmi beş yaşından sonra vücuttaki kolajen eksikliğinden meydana gelir. Yani alın ve kaş arasındaki o derin çizgileri yok edebilmek için çok çok şey yapmak gerekiyor. Yani ağız içerisinde vitaminler, takviyeler almak gerekiyor. Ayrıca da bol su içmek gerekiyor. Ee, çok iyi maske, e, maskeler kullanmanız gerekiyor. Ayrıca da cilde sürebileceğiniz güneş kremi, nemlendirici, bunu sürekli, e, rutininizde bulundurmanız gerekiyor. Asla güneş kremi sürmeden güneşe çıkmamanız gerekiyor. yirmi beş yaşından sonra kaş arasında ve alın, e, çizgileri oluşur. Bu çizgileri daha az, e, görünür hale getirebilmek için, e, evde yapacağınız size basit bir ma-, basit bir maske tarifi paylaşacağım. Ben bu maskeyi sürekli yapıyorum. Çünkü ben, e, bazı, çoğu zaman mimiklerimi kullandığım için, konuşurken kaşlarımı yukarı kaldırdığım için alnımda çizgiler oluşuyor ve kaşlarım, e, çoğu zaman da, e, günlük hayatta böyle durup düşündüğüm zaman da, yani sessiz kaldığım zaman kaşlarımı çattığımı fark ettim. Kaşlarım arasında da derin kırışıklıklar olduğunu fark ettim. Bunda in-, eminim ki birçok kişi bundan müzdarip. Bunu ben, e, daha az hale getirebilmek için evde kendim uyguladığım, denediğim maskeler yapıyorum. Onların çok çok faydasını gördüm. Bugün bir tanesini de sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle, e, şöyle bir tatlı, bir çay kaşığı kadar kakao alıyorum. Kakao şöyle cilde çok iyi geliyor. İçerisinde su varmış kasemin, önemli değil. Ardından bir tane yumurta sarısı kullanacağım. Beyazından ayırarak. Yumurta kolajen kaynağıdır. Prote-, yağsız protein kaynağıdır. Hem beyazı hem sarısı cilde çok iyi geliyor. Cilt her, her iki, hem sarısını hem beyazını da çok seviyor. Siz isterseniz benim gibi biraz beyazından koyun, biraz da sarısından koyun. İsterseniz sadece sarı. Beyazı biraz cildi kurutuyor ama çok güzel geriyor ve toparlıyor. Ben sarısını daha çok seviyorum çünkü sarısı ayrıca da cildi nemlendiriyor. Etkisi hemen hemen aynı.
Ayrıca nemlendirdiği için, cildim birazcık da kuru olduğu için yumurta sarısı daha da güzel oluyor. Fakat yumurta beyazıyla da ben bir sürü maske paylaşmıştım. Yumurta beyazı daha güçlü. Fakat ben bunu daha da güçlü hale getirmek için her ikisini aynı anda kullandım. Biraz da kakao. Kakao cilde çok iyi geliyor. Kakao bildiğiniz gibi mutluluk hormonunu salgılıyor. Ee, alnımızın da mutluluğa ihtiyacı var. Onun için mutlu etmemiz gerekiyor cildimizi. Kakaoyu onun için kattım. Çünkü cilt çok seviyor. Yıkadığınız zaman bunu fark edeceksiniz. Cildin nasıl parladığını, rengin aç, ışıl ışıl olduğunu ve kırışıklıkların hafiflediğini. Siz öncesi ve sonrası fotoğraflarınızı çekin. Farkı görün. İyice karıştırdıktan sonra bir çay kaşığı kadar da ister limon suyu isterseniz de portakal suyu. Ben portakal suyu bugün kullanacağım. İkisi de aynı etkiyi gösteriyor. Bir çay kaşığı kadar, kadar da zeytinyağı ekleyeceğim. Zeytinyağı E vitamini kaynağıdır. Cilde çok çok iyi geliyor. Masajlarınızda da alın masajı yaparken, kaş arası masajı yaparken zeytinyağı kullanabilirsiniz. Maskemiz hazır. Maskeyi şöyle cilt yıkadığınız, temizlediğiniz ve peeling yaptığınız cildinize kalın bir tabaka halinde şöyle sürüyorsunuz. Sırtı üstü uzanıyorsunuz ve mimik yapmadan tamamen kurumasını bekliyorsunuz. Ardından soğuk suyla, yani musluk suyuyla yıkayabilirsiniz. Alın ve kaş arası çizgisi için yapmak isteyenler için haftada üç kere düzenli olarak uygulayın. Bir ayın sonunda tamamen geçtiğini göreceksiniz. Zaten ilk uygulamada yüzde kırkını yüzde otuzunu tamamen geçirmiş olacağını göreceksiniz. Düzeltmiş ve ince kırışık, kalın kırışıklıkların görünümünü azaltmış olduğunu göreceksiniz. Kanalıma abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.